Ve Eko Okullar İşbirliği ile düzenlenen erozyonla mücadele kapsamında bugün sizlerin de katılımıyla gerçekleştirdiğimiz Toprağa Saygı yürüyüşümüzde önümüzdeki tehdidin ne kadar büyük olduğuna dikkat etmeye çalıştık. Bu etkinliğimize katkısı olan, bu etkinliğimize izin veren kaymakamlık makamına, belediye başkanlığı makamına, emniyet teşkilatımıza, orman işletmesinin yardımlarından dolayı kendilerine, okul müdürlerimize, bu etkinliğimize katılan öğrenci kardeşlerimize, dışarıdan katılan halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Ben lafımı, sözümü fazla uzatmayacağım. Sayın TEMA Başkanım zaten işi özetledi. Gençlerimizin, öğrencilerimizin bu etkinliğe verdiği cevaptan zaten korkumuzun olmaması gerektiğine inanıyorum. Tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.